Arkadaşlar herkese selamun aleyküm. Sesli Bilgiler TR oyun kanalı olarak yeni bir videoyla karşınızdayım. Ben yayıncınız İsa. Bu videomuzda dostlar Rise Online'da kasmaya devam ediyoruz. Şu an görüntü biraz bulanık gelebilir. Ayarları düşürdüm çünkü yaklaşık olarak herhalde 72 saati geçtim bilmiyorum. Bilgisayarı kapatmadık neredeyse sürekli. Yayınlarda işte görevleri yapıp veya zindanları yapıp paso döndük. Bulduğumuz X slotuna, X farm karışık ne bulursak onu yapıyoruz. Devam ediyoruz. Dolayısıyla geceleri de açık kaldığı için grafik ayarlarını en dibe çektim. Hani o yüzden bilginiz olsun bulanıklığı. Gelelim bu videomuzun konusuna. Güncelleme notları geldi arkadaşlar. Yeni patch geldi. 9.0.2 patch'i 31 Ocak 2024. Güncelleme notlarında hemen şöyle ekrana da vereyim. Oyuna neler geldi onları hızlıca okuyacağız. Görsel değişiklikler var aslında, şu an oyun içinde de bunu görebiliyorsunuz. Mesela birincisi şurası. Premium'un görseli küçültülmüş. Yine haddar kısmı küçültülmüş. Bu şekilde bir küçültülme var. Ama ek olarak yine sanki şu küçültülebilir biraz daha. Yani en azından ben gibi biraz böyle simetri takıntısı olanlar için şu dikdörtgen içinde isteyen büyütebilir gene ama hani çıplak görüntüsü şunun da küçülebilir kısaca. Harita biraz bunlar küçüldükten sonra ortada kalmış gibi. Yine şurada solda cam mana barımızın olduğu yerde yüzdemiz yazıyordu. Eksi yüzdemiz yazıyordu. Buraya artık oynadığınız class şeklinde bir logo eklenmiş. Yani okçuysan ok, işte pressen ona göre gibi. Eksi altta yine şurada %56 üstüne geldiğinizde veya karakter penceresinde görünüyor. Skill gelmemiş henüz ama statları kaydetme gelmiş dostlar. 1, 2, 3 şurada seçenekler var. Bu seçenekler stat kaydetme ile alakalı anladığımız kadarıyla. Şimdi hemen notları okuyalım. Skill de önemli. Esas skill kaydetmeyi de bekliyoruz. O da önümüzdeki güncellemede denmiş. Yani şu an için o yok arkadaşlar. Hemen şöyle ekrana vereyim. Düzenlemeler denmiş. Oyuncu etkileşim menüsü yenilendi denmiş. Oyuncuya sağ tık yaptığınızda oyun içerisinde gördüğünüz görsel arkadaşlar. Yine bunu da oyun içinden gösterivereyim hızlıca. Tabii şu an row'da tıklayabilirim ama şöyle sağ tık, evet bakın yapabildim. Sağ tık yaptığımızda hem burada işte yazıyor nick'i, ne olduğu job'unun, hem de aşağıda bu menüler biraz daha görsel olarak güzelleşmiş. Onu değiştirmişler. Devam edelim notları okumaya. Yine bahsetmiştik yeni HP bar tasarımı aktif edildi diye. Sadece artık burada X yazan yerde ne oynadığınız class neyse onun logosu var. Trade ekranında karakterlerin boş item slot bilgisi yansıtıldı denmiş arkadaşlar yeni yamayla birlikte. O da görsel olarak burada verilmiş. Onun dışında stat save sistemi bahsetmiştim hızlıca zaten. Skill save sistemi ise bir sonraki güncellemede aktif edilecek denmiş. Şu an sadece statları kaydedebiliyoruz. Bir sonraki güncelleme ne zaman gelirse burada bunu da göreceğiz. 5 olarak yazılan kanal premium listesi ve minimap, onu da göstermiştim sağ köşe. Minimap biraz daha ufaltılması daha iyi olur gibime geldi ama tabii ki de burada tasarruf oyun yönetiminin. 6. not, ekipman kozmetik kısmında kostüm gizleme ve kanat gizleme sadece diğer oyuncularda kısa yolu eklenmiş dostlar. Onu da hemen oyun içinde yine şöyle göstereyim hızlıca. Normalde karakter penceremizi açtığımızda kozmetik kısmına geldiğinizde burada bu işaretler yoktu. Şu an benim karakterde zaten gerçi kafalık görünmüyor ama Hareket ettiğim için ne kadar gösteririm. Mesela şunu kapat dediğimizde şu an gördüğünüz gibi artık kostüm yok. Sadece görev itemi veya üstünüzdeki zırh neyse onu gösteriyor. Bir daha şöyle görün bakın. Karakter şu benim. Açıyorum. Gördüğünüz gibi kostüm geliyor. Aynı şekilde bu pelerin için de geçerli. Pelerindeki şu anki bug hala değişmemiş ama muhtemelen düzelecektir. Item clan skin yaptığınızda kendi kullandığınız, yani mağazadan aldığınız pelerin geliyor. Bunu değiştirmezseniz klan pelerini geliyor. Yine burada da kanadı da kapatabiliyorsunuz. Diğer oyunculara veyahut da diğer oyuncuların kanadını diyeyim ya da kendinizinki gitmiyor. Bu şekilde bilginiz olsun. Bunlar da buraya eklenmiş. Devam edelim notları okumaya dostlar hızlıca. Hemen orayı da geçtik. PM penceresi tasarımı değişmiş. Bu da güzel olmuş. Eskiye nazaran zaten PM veya chat pencerelerinde düzelme vardı. Yeni sunucular önce açılmadan önce gelen patch'le onlar düzelmişti. Yani Enter'a bastığımızda boşa düşme falan onlar düzelmişti. Biraz daha görsel tasarımı değişmiş. Artık PM geldiğinde köşede mektup işareti yanıp sönüyor ve rengi biraz daha belirgin. Yine devam ediyoruz. 7. Deadly Saboteur, Clan Guard ve Peace At Last görevlerindeki Epic Upgrade Scroll. Yani bu 3 tane Epic Upgrade SC alıyorduk. Onlar kaldırılmış dostlar. Sweeping 1, 2, Repeatable Defeat Harpy günlük quest olarak yine günlük Undead King görevlerinin ırk değişimi sonrası tekrar yapılabilmesi kapatılmıştır. Görevi iki kez yapan kullanıcılardan yaptıkları görevlerin X miktarı silinecektir denmiş. Yine görev için ırk değiştiren kullanıcılara ırk değişim ücretleri iade edilecektir denmiş. Mağazada ırk değişim parşömeninin satışı tekrardan aktif edilmiş. Yani hızlı level alıp da bir an önce ırk basarak level kasmaya çalışanlar için de bu hem normal oynayanlara tekrar dengeye gelme durumu hem de onu yapanlar için hem aldıkları eksi silip hem de ücretlerini geri iade etmek. Yani iki tarafa da telafi diyebiliriz aslında. Kostümler arası değiştirme, kostüm exchange yanlış aldığınızda 2.5M'den 100K'ya çekilmiş arkadaşlar. Bunu yapanlar vardı. Bunda ücret iadesi vesaire olacak mı onu bilmiyorum ama şu an için böyle bilgisi verilmiş. Wingmatta ve Cloak kozmetikleri bir sonraki güncellemede bu sisteme dahil edilecektir denmiş. Oyuncu blok sisteminde genel sorunlar düzeltilmiş. Upgrade sisteminde bazı eşyaların gereksiniminde beyaz ikon çıkması düzeltilmiş. Yine eşya upgrade edildikten sonra mouse sağ klik ile yeni eşya koyulmaması sorunu giderilmiş. Orada da bir eskiye göre hani zorluk vardı. İnşallah o değişmiştir. Yani eskiden direkt alttan tak tak atarken şimdi yeni pencere açılıp inventory'den atıyorduk. Eşyalar hani atarken biraz uğraştırma durumu vardı. Muhtemelen onu diyorlar. İnşallah düzelmiştir. Denemeden bir şey diyemeyeceğim net. Ayarlar kısmında, oynanış kısmında dil paketi değiştirmeniz durumunda kayıtlı kalmaması sorunu giderilmiş. Bazı eşyaların upgrade gereksiniminde 0 adet eşya gözükmesi sorunu düzeltilmiş. Burada ben de Tonga'ya düştüm yayında geçen. 2 yıldır oynuyoruz Arvat'ta ama isteyince item ulan basmıyor ki niye basmıyor falan derken 0 armor şart yazıyormuş. Ben oraya 2 tane koydum. El hani eskiden alışınca. Yani muhtemelen bu da ondan bahsedilen bir durum. <laughs> Onun da bilgisi olsun. Protean ırkında Battle Brawler görevinin NPC'de gözükmeme sorunu giderilmiş. Seviye atladığınızda skill stat puanlarının anlık eksik göstermesi sorunu yine giderilmiş dostlar. Chat sisteminde yaşanılan sorunlarla ilgili genel çalışma yapılmış. Auction House'da stall sisteminde yaşanılan sorunlar ile ilgili çalışma yapılmış. Auction House'a bir bakayım. Denemedim yeni patch'ten sonra.
Mesela ne diyelim? Golden Snake. Evet, şu an çalışıyor arkadaşlar. Gelmiş. Bu arada bununla ilgili bir dipnot da vereyim. Hani şöyle söz gelimi yine çalışmıyorsa Auction House'unuz, oyuna girdiniz, aradığınız itemi göremiyorsanız oyuna girmeden launcher'den dosya kontrol yapın dostlar. Dosya kontrol yaptıktan sonra düzelecektir. Yani düzelmediyse şayet onu da o şekilde düzeltebilirsiniz. Devamına bakalım hızlıca, çok uzatmadan. Dorion haritasındaki yaratıkların agresiflikleri kaldırıldı denmiş. Çok güzel, toplama yaparken ben de çok sıkıntısını çektim. Boş kaldığımda birkaç kez toplama yapabildim bir yarım saatte olsa. Basit bir solucan bile 55, 60, 65 levellik bir oyuncu herhangi bir toplama materyalini toplarken gelip dürtüyordu ve hani kes lan ne olacak diye düşünenler olabilir. Yani mobu kes de tekrar topla diyenler olabilir. Moblar çok hızlı çıkıyordu. Yani bir tane Copper Mine'ı bile alabilmek için yanında bir adam olması gerekiyordu. Öyle söyleyeyim. Çünkü mobu kesiyorsun, kaplumbağa geliyor tekrar çıkıyor hemen anında. O iyi olmuş, düzeltilmiş. Press Debuffer Retribution 67 yeteneğinin seviyesindeki açılmama sorunu giderilmiş arkadaşlar. Unique kalite toplama aletlerinin kullanma seviyesi level 75'e düşürülmüş. Level cap'ten ötürüdür. Trade penceresinin hareket ettirebilme özelliği aktif edilmiş. Trade attığınızda sağa sola kaydırma olayı. Dead Valley haritasında bulunan skinning hayvanların eks oranları 2 kat arttırıldı denmiş. Dorion haritasında Cotton Craft malzemesi eklendi denmiş. Orada Dorion'da bazı eksiklikler vardı. Muhtemelen onlar tamamlanmıştır. Yani Cotton'dan hariç bazı şeyleri de görmediydim ama bilmiyorum detayını. Dragon Lair zindanındaki bu su bölümünde açılan portal efeksi parlama sorunu düzeltildi denmiş ve genel bir optimizasyon çalışmasından bahsedilmiş arkadaşlar. Güncelleme notları bu şekilde. Video size emanet. Yorum bırakmayı, like atmayı, abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bu aralar yayınlar çok geliyor. Video biraz az geliyor. Videolara yine devam edeceğiz dostlar seri şekilde ama daha çok açıldığı günden beri 26 Ocak'tan beri yayındayız her gün akşam. Kimi yayınımız 5 saat, kimi yayınımız 3 saat. İnternet problemi yaşıyorum bu aralar. Herkeste var mı bilmiyorum. TürkSat kullanıyorum. Akşamları belli bir saatte bir 5 dakikalığına hızım acayip düşüyor. 100 download alırken hızım bir anda 2'lere, 1'lere, 0.5'lara düşüyor. Bu dalgalanmadan ötürü bazen yayında da sorun yaşayabiliyoruz ama varsa da bu sorunu yaşayan yazsın da içim rahat etsin. Lan sadece bizlik mi sorun, genel mi var bilmiyorum. <laughs> Onu da öğrenmiş oluruz. Tekrar görüşünceye dek Allah'a emanetsiniz kardolar.